Herkese selam. Ben Cem Evren Minaz. Google Ads eğitiminin yirmi dördüncü bölümündeyiz. Bu bölümde Google Ads reklamlarımızdaki kalite puanı nedir? Nasıl arttırılır? Kalite puanımızı arttırmak bizim reklamlarımıza ne gibi faydalar sağlar? Bu konudan bahsetmek istiyorum. Google reklamlarında herhangi bir reklamımıza verdiğimizde bu reklamların Google arama ağında nasıl sıralandığını belirleyen faktörlerden bir tanesi de Google Ads algoritmasındaki kalite puanıdır. Kalite puanı biz ne işe yarar? Kalite puanı bizim daha düşük tıklama maliyetlerine sahip olmamızı sağlar. Yani şöyle, herhangi bir anahtar kelimede bir reklam beş puan aldıysa diğer reklam aynı bütçe olmasına rağmen yedi veya sekiz puan aldığında sıralamada daha üstte olacaktır. Şöyle, anahtar kelime bazında çalışır. Tıklama başı maliyet bazında reklamlar. Kalite puanı nasıl açabiliriz? Eğer sizde kapalıysa şurada sütunlar bölümüne gelip sütunlar bölümüne gelip bir kere tıklayıp sütunları değiştir diyoruz. Değiştir dedikten sonra şurada kalite puanı sekmesi var. Bunu seçtiğimizde ve uygula dediğimizde en sağ tarafa kalite puanı sekmesi çıkacaktır. bir ila on arasında bir puanlama bu. on mükemmel. Yani e, bu reklamda yapabileceğiniz maksimum seviye ondur ama e, altı ila on arasındaki bir rakam e, ideal kabul edilir. sekiz e, çok çok verimli bir reklam olduğu anlamına gelir. Bilginiz olsun ama genel olarak optimize edilmiş reklamlarda yedi, sekiz, dokuz civarındaki rakamlar kabul edilebiliyor e, ve oldukça da verimli sonuçlar alabiliyoruz. on biraz daha uzak bir ihtimal. E, çok daha spesifik reklamlarda on puan alabiliyoruz. Peki nasıl arttırabiliriz bunları? E, bize bunu arttırırken ne gibi çalışmalar gerekiyor? Birincisi, herhangi bir anahtar kelime için biz reklam verdiğimizde e, reklam kalite puanını arttırmak için internet sitemizin vermiş olduğumuz reklamda alakası çok önemli. Yani ben burada herhangi bir reklam verdiğimde bu eğer e-ticaret reklamlarıysa gitmiş olduğu internet sitesi benim direkt olarak e-ticaret sayfama gitmeli. Ve e-ticaret sayfama gittiğimde de o sayfamda e-ticaretle ilgili metinlerin olması gerekir. Siz buraya ben S E O ile ilgili bir başlık atıp eğer ben benim S E O sayfama giderse doğal olarak e, kullanıcı deneyimini azaltacağı için kalite puanım düşecektir. Birincisi bu. İkincisi, internet sitemizin hızı çok önemli. Ortalama beş saniye civarında bir rakam olarak belirlenmiştir Google için. Yani beş saniye ve altındaki bir rakamda açılan internet siteleri kabul edilebilir seviyededir. İnternet sitenizin hızını Google'ın PageSpeed Insight aracını kullanarak e, şuraya internet sitenizin hangi sayfada açılacaksa, yani sadece ana sayfasını yapmayın. Eğer o reklam benim e-ticaret yazılımı sayfama gidecekse ben o sayfamın linkini koyup analiz et diyorum. Ve çok kısa bir süre içerisinde de Google bunu analiz edip bana ortalama süreyi verecektir. Ortalama beş saniyeye kadar bir süre içerisinde tarasın. E, internet sitem açılıyorsa benim açılış hızı deneyimim yeterli olacaktır. Diğer bir etkense reklam metinlerimde anahtar kelimelerimin geçip geçmediği. E, herhangi bir reklamın içerisine ben tıkladığımda zaten burada benim e, anahtar kelimelerim yazıyor. Bu anahtar kelimelerim benim e, metinlerimde, başlıklarımda geçiyor mu? Bunlar çok önemli. Tabii ki bununla ilgili bir formül var. Birazdan bu formülü size göstereceğim. E, çok etkili bir formüldür ve bütün reklamlarınızda kalite puanınızı arttırmanız için e, net olarak kullanmanız gereken e, çok profesyonelce bir sistem göstereceğim size. Ve kalite puanlarınız çok çok yüksek olacaktır. Bu anahtar kelimeleriniz eğer reklam metinlerinize geçiyorsa, site bağlantısı uzantısında geçiyorsa, önemli site bağlantısı geçiyorsa e, rahatlıkla kalite puanınızı arttırmış olacaksınız. Böylece tıklama başı maliyetleriniz düşük olacaktır ve daha fazla Google Ads'te görünür olacaksınız. Bunlar önemli. Tekrar Ads panelimize gidelim. Burada reklamlarımızı görüyoruz. Anahtar kelimelere tıklayıp şu en sağdan reklam kalite puanlarımızı görebiliriz. Burada eğer kalite puanınızı görmüyorsanız yirmi dört saat içerisinde tekrar tekrar kontrol edin. Zaten gör-, görünecek. Şu anda tabii benim reklamlarım duraklatılmış şekilde. Ben reklamlarımı şu anda yayınlamıyorum. Bu eğitim setini hazırlarken e, çoğu zaman durduruyorum reklamlarımı. Çünkü aktif reklamlar değil bunlar. E, burada açmış olduğum reklamları buradan e, kalite puanını buradan görebiliyorsunuz. Bunların hepsini nasıl optimize edeceğiz peki? Yani en doğru şekilde nasıl bir reklam kurgulayacağız da kalite puanımızı arttıracağız? Şöyle, eğer e, en önemlilerden bir tanesi kalite puanınızı arttırırken önceki derslerde olduğu gibi uzantılarımızı mutlaka kullanacağız. Uzantı kullanımı sadece reklam görünümünü arttırmanın dışında aynı zamanda kalite puanımızın artmasına sebep olacaktır. Çok önemli bir faktör. Bunun dışında da eğer bizim reklamlarımız, uzantılarımızı ekledik. Tamam, çok güzel. Fakat buna rağmen eğer reklamlarımız gözüktüğünde daha fazla, daha az tıklama alıyorsa, yani Biz reklamlarımız yayınlanıyor ama tıklanmıyorsa bir problem var demektir. Çünkü gösterime karşı almış olduğu ortalama tıklama başı mesela yüzde beş nokta üç, yüzde altı nokta altmış yedi gibi rakamlar var. Şimdi eğer bunlar yüz kişiye, bin kişiye gösterildiğinde benim reklamlarım, eğer çok az tıklama alıyorsam birinci yapmam gereken reklam metinlerini değiştirmek olur. Çünkü daha vurucu, insanların ilgisini çeken reklam metinleri kullanmalıyım. Bunları haftalık ya da on beş günde bir olarak optimize edebilirsiniz. Farklı e, reklam varyasyonları deneyebilirsiniz bu konuda. Örneğin ne yazdım? Titizlikle hazırlanan çiçekler, hassas e, teslimat süreci. Evet. Online çiçek marketiniz vesaire gibi farklı vurucu, e, insanların ilgisini çeken başlıklar kullanmalısınız. Böylece insanlar reklamı görünce tıklayacaktır. Eğer günde yüz kişi sizin reklamınızı görmüşse ve bunlardan yüzde biri, yüzde ikisi reklamlarınıza tıkladıysa kalite puanınızı etkileyecektir. Ama yüzde beş, yüzde altı, hatta yüzde onu, yani gören insanların yüzde onu sizin reklamınızı tıklıyorsa bu çok ciddi anlamda bir başarı sağlayacaktır. Dolayısıyla reklam metinlerinizi sürekli olarak optimize ederek daha fazla tıklanabilir olmamız gerekiyor ki hem kalite puanımızı arttırsın, aynı zamanda da daha fazla müşteri gelsin diye. Çünkü ne? Çünkü ürün satarken veya hizmet verirken bizim amacımız ne? Reklamlarımız olabildiğince fazla tıklansın ve daha az para verelim ama daha fazla müşteri gelsin. E, amacımız bu. Daha az para verelim kelimesinin cevabı da kalite puanı. Peki nasıl bir e, sistem yapacağız da kalite puanımızı arttıracağız? Şöyle. Şimdi hatırlarsanız ben daha önceden reklam grupları ve kampanyalar oluşturmuştum. Burada yapılması gereken şu. Ben e, e-ticaretle ilgili bir e, şimdi örneğin bir kampanya oluşturdum. Şimdi e-ticaret kampanyası. E-ticaret kampanyası içerisinde bir reklam grubu oluşturacağım. Ve bu reklam grubunun içerisinde de diyorum ki bu e, e-ticaret sitesi yazılımı. Şimdi bu benim tek anahtar kelimem. Dolayısıyla benim başlığım, açıklamalarım, reklam metninde kullandığım ilk ilk kelimeleri, ilk cümlelerim hep bu. Ben her bir anahtar kelimeme farklı bir reklam oluşturmalıyım. Her bir anahtar, her bir anahtar kelimem tek bir reklamı tetiklemeli. Böylece anahtar kelime bazındaki kalite puanımı artırmış olacağım. Şöyle, bunu nasıl yapacağız?
Biz e, reklama geldik. Reklama geldikten sonra e, yeni bir reklam grubu oluşturacağım buraya. Diyorum ki buna da sen e-ticaret reklamları kampanyasındasın. Fakat reklam grubum reklam grubum e-ticaret sitesi yazılımı. E, reklam grubuna e-ticaret sitesi yazılımı yazdıktan sonra anahtar kelime bölümüne tekrar e-ticaret sitesi yazılımı yazıyorum ve e, başına e, köşeli parantez, yani alt geriye tuşuna basarak sekiz ve dokuzu ekledim. Böylece bu reklam grubu içerisinde tek bir anahtar kelime yazdım. Bunun e, nihayetindeki amaç ne? Bu reklam grubunda kaydet ve devam et diyorum. Kaydet ve devam ettikten sonra e, e-ticaret sitesi yazılımı kelimemi bunu, bu ilk kelimeye bütün açıklamalarımda başına yerleştir. Şöyle çözümleri diyorum. E-ticaret yazılımı iki bin yirmi bir diyelim buna da. Yazılımları ve açıklama bölümünü mutlaka buradan e-ticaret sitesi yazılımı dedim. Şuradan sonra ürünlerimiz, e-ticaret paketlerimizden e, ürünlerinize uygun olanı ile ürünlerinizi satın dedim. Bu da fazla oldu. Ürünlerimizi inceleyin diyeceğim. Evet. Böylece aslına bakarsanız ben burada ne yapıyorum? Sürekli olarak e-ticaret yazılımı kelimesini açıklamalarımda da kullanıp işinizi büyütün dedim. Bu mantıkta her bir anahtar kelime için her birer tane reklam grubu ve birer reklam oluşturursak kalite puanımızı arttırabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.